Merhaba arkadaşlar, ben Ta. Bugün Clash of Clans'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birisi bana saldırmış. Şöyle yapayım. Ben arkasına kaldım, tam kaldığımız yerden değil ama. Bakayım ne yapmış. O altmış tane saldırmış. Bir, bir dakika. kırk tane o. Bir, bir defa bunu geliştirmem lazım. Ve dediğim gibi aslında demedim. Şimdi diyeceğim. En çok adamlar saldıracağım. Öyle bir bu anda falan girmek istiyorum ben. Üstüne saldırayım. Bu olmaz. Hmm, bu pek güzel değil. Bu savunması güçlü. Bu olmaz. Oy. Okuldan daha yeni geldim. Onun havanı var. Havanını yok edip böyle olur. Ama azıcık baba sanki neyse. Ya hak. Saldırın, onu yıkın, onu yıkın. Aha. Tamam. Onu öyle bir, onu bir yıksın. Azıcık destek göndereyim. Tamam. Azıcık dursun. Önceden de demiştim şöyle şu inşaat kulübe, kulübeleri var ya. Onları en kenarlara koyuyorlar. Tam ben yüzde yüz yapacağım. Bir saniye kalmış. Gidiyor. Böyle olmaların olmasına gıcık oluyor. Sinir oluyorum. O yüzden her, her savaştan önce her savaş işte muhakkak azıcık bir şey asker bırakacağım. Ama bugün yanlışlıkla bastım. Eski biliyorum. Neyse. Köy binası gitti. Ama keşke bir geliştirseydim, geliştirseydim. Yazık oldu. Ne güzel dokuz bin liram olmuştu. Havanımı almıştım. Birisi bana saldırdı, o da işte. Hmm, kalkanım olur, kalkanım olur. Kendi hep kurarım ben şu havanı. Ay! Birazcık aç. Oy dört. Koyayım hemen. Yendim. Tamam. Öyle.
Tamam. Sadece oluyor, tamam, eyvallah. Birkaç şeyi kapatayım böyle bir. Allah Allah, kapat. He. Kapat. Kapanmıyor. Bir dakika. Bir saniye. Geldim. Egemen aradı. Egemen aradı, ses çekeceğim ben. Merak etmeyin. Ben kanka. Çekeceğim ben ona. Güzel bir bilgisayarım olsun. Versem buna. Bir bakayım. Değer mi? Ve değmez. Sonra şu hmm, iksir küpünü geliştirdikten sonra yirmi beş tane okçu ve on beş tane de var var. Artık bundan kısayım, yirmi tane olsun bu. Barbar da yirmi tane olsun. Böldüm. Hoş. Kaç dakika olmuş video? Ay daha beş dakika olmuş. Bu videoyu on dakika on üç dakika falan çekeceğim ben. Bye bye. Ayarlarda İngilizce mi yapsam? Nerede ayarlar ha? İngilizce mi? Ha. Hmm, ben şu depoyu yükselteceğim. Yarım saat. Depoyu da yükseltemiyorum, o yüzden depomu alsam. Alınıyor. Oh be, alınıyor. Bir bin liralık gerekiyor bana. Bin liralık mı? Bin liralık mı? Oo tamam, iyi iyi ya. sekiz bin beş yüz iyi iyi. beş yüz lira para kalır bana. Su çekeceğim, merak etmeyin. Artık şöyle bir kaynakları güzelleştireyim, düzenleyeyim bir durumumuzu.
Bugün ya. Face'ten bağlansam mı acaba? <clears throat> Evet. En iyi klan ne, neymiş? Made in Turkey Megadox. Turkey Virus diye bir tane klan kurmuştum. Dediğim gibi sıfırlandı ya. O klan da gitti tabii. <clears throat> Klanım yoktu. Klan kulesini yapsam. Ana! on bir altın istiyor. Ben bu klan kulesini yaparım. Ne kadar istiyor şimdi? Ne kadar zaman? Yani dakika olur. Dakika olması lazım ya. Herhalde, evet, evet süreli değildi. Bakalım en iyi oyuncu. Eğer kimmiş Türkiye'yi kim destekliyor? Yerel. En iyisi fu u u u. Reklam değil. Bu Türklerden bunlar. Levo bin dokuz yüz beş. <clears throat> Bakalım bakalım bakalım. Arkadaşlar Face'ten bağlanmayacağım. <clears throat> Bağlansam mı ya? Şu YouTube kanalıma TahaİleOyun. Onunla Gmail'im evde Face kuracağım onunla da. Şimdi değil tabii, bir hmm, bir hafta sonra falan kurarım. <clears throat> Gözüm çok ağrıyor ya. <clears throat> Ama ben hala video çekiyorum. Bir ödül kazandım. O beş. Bakayım dakikaya. sekiz dakika. sekiz dakikayı da tam görmedim. Ay, ah, gözüm ağrıyor. Neyse. Aa, körüm. Harbi kör. Harbi de körüm ha ben. Bunu görmeyen ben. Rakip de görüyorum, kendimi de görmüyorum. Gözlerim şaka maka ağrıyor ya. yirmi dakika yapmak istiyorum ama videoyu. Gözlerim ağrıyor, yapamam. Şimdi bekleyeceğim. dört saniye, üç saniye, iki saniye ve kaç? yirmi beş. yirmi beş el şey geldi. Keşke harcamasaydım ya. Ne güzel üç yüz olmuştu. Bunun ne kadar var? Ne? Peki vereyim.
Şuna da bir vereyim. Acilen benim kaynak bulmam lazım. Kaynak lazım şu anda bana. Buna, bunun kaynağı az. Mı? Mı? Ya hak. Bismillah. Şöyle azıcık yapayım. Hadi. Saldın, saldın, saldır. Saldır, saldır, saldır. Bir dakika. İkincisi nerede? Ha, ikincisi orada, tamam. Evet evet. <clears throat> Bunu da bırakayım. <clears throat> Buradaki yok oldu, tamam. Bu okçu kulesi de yok oldu. Tamam, kazandım. Ay uykum geldi ya. yedi bin. Hadi biz sekiz bin. sekiz bin olacak ya. Değil mi? Değil mi la? Tamam, olur olur. Evet evet olacak. Kesin. sekiz bin beş yüz oluyor mu? Hadi bakalım. Ya hadi be. Neyse. İksiri fullendi. Tamam. Oo, iyi salladım ama. Güzel kaynak çıktı. Havan topu yapacağım. Havan topuyla şu büyük bu altın deposunu yerlerini değiştireceğim. Koyayım havan topunu. Baya para gidiyor. O yüzden şey yapmayacağım. Neyse şöyle bir koyayım. yirmi tane bundan. beş, on beş, on dört, on beş. Tamam. Kaç dakika olmuş? on bir. Ay gözüm çok gözüm ağrıyor ya. Bakayım. <clears throat> E, dediğim gibi az önce şey yaptım işte. İsmi neydi? Video programı yaptım. Video programı değil. Ne deniyor ona? Video yayın akışı diyelim ben. Diyorum ben ona. Video yayın akışımı yaptım. Hazır. Siz anlarsınız zaten. Yani her gün belli bir video çekeceğim. Mesela bugün Minecraft P E gelecek modlu. Yapacağım. Evet, koyacağım koyacağım modlu. Çektim ama çıkmadı bölüm. Oyun Block Launcher'daki modlar çalışmadı. Yanlışlıkla sildim modları da. Yani sorun oluştu. O yüzden bugün çekerim. Yüklemeye çalışırım bugün.
Dediğim gibi ne kadar kısa video olsa o kadar hızlı yükleniyor videolar. O kadar hızlı yüklenirse video boş verin. Neyse, Happy Wheels'da gelecek. Söyleyeyim. Hep davetten gelmeyecek. Ama şu yeni bir bilgisayarım olsun, bilgisayar olsun. Öyle çekeceğim ben. Happy Wheels çekeceğim. Minecraft çekeceğim. Legends of Legends çekeceğim. Ben Legends of Legends diyorum. Counter Strike çekemem. Sonra sonra bakalım ne çekeceğim, ne çekeceğim. Hmm, Team Fortress çekebilirim. Robocraft çekebilirim. Sonra sonra bir tane oyun vardı, ismini unuttum. Bir tane daha oyun vardı. Onu çekerim. Anton değildi. Ama işte az önce dediğim gibi çekeyim ben az önce dediğim videoları. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Neyse. Görüşürüz.